Herkese merhaba, ben Esra Hilal. Öğle arasına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz okulumuzun müdürü Mehmet Karacan. Siz de çok istediniz, çok talep ettiniz kendisinin gelmesini. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk Esra. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam, teşekkür ederim. Aslında hocam beni kantinde bile darladılar. <laughs> Mehmet Hoca ne zaman gelecek falan diye, o yüzden. Yani tekrardan teşekkür etmek istiyorum size.
Biz teşekkür ederiz. Bizi çok fazla isteyen öğrencilerimize de teşekkür ediyoruz. Ben de heyecanla bekliyordum aslında ben ne zaman çıkacağım diye. Heyecanlı oldu ama güzel oldu şu an için.
Bence de güzel oldu hocam. Peki hocam, sorulara geçmeden önce bizim geleneksel bir sorumuz var. Kendinizden bahseder misiniz?
Kendimizden bahsedelim. Artık yaş itibariyle çok yaştan bahsetmemenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Mehmet Karacan, şu anda Şehit Yüzbaşı Halil İbrahim Serdar Anadolu Lisesi'nde okul müdürüyüm. Edebiyat öğretmeniyim. Öğretmenlikle beraber idarecilik serüvenimiz başladı ve devam etti. Bir çocuk babasıyım. Ali. Aslında okuldaki çoğu öğrencimiz de Ali'yi tanıyor.
Tanıyoruz hocam.
Bazen okulu ziyaret ediyor. En son okulumuzun Ramazan etkinliğinde gelip serviste bize yardımcı olmuştu.
Hı. Peki hocam, teşekkür ederiz. Ee, ilk sorumuzla başlayalım hocam o zaman. Neden Türk Dili ve Edebiyatı? Bu alanı seçmenizin nedenleri?
Bizim dönemimizde birazcık çok şanslı değildik. Siz daha şanslı bir nesilsiniz bence. Rehberlik hizmetlerini çok etkili alamıyorduk. Okulumuzun rehber öğretmeni olarak siz gerçekten şanslısınız. Çünkü Öznur Hoca gibi bir rehber öğretmeniniz var. Biz rehberlik noktasında çok az hizmet aldığımız için o dönemde puanımızın yettiği yeri tercih ediyorduk. Ben daha öncesinde bir Malatya Üniversitesi Sosyoloji bölümünü kazanıp sonrasında gidip orada bırakıp sonrasında tekrar sınava hazırlanıp yani mezuna bırakmak da değil aslında bir cezaya kalma durumundan sonra Sakarya Edebiyatı kazanıp Sakarya Edebiyatı bitirdik. Yani aslında o dönem içerisinde aldığımız puana göre bir tercih yaptık.
Anladım hocam. Peki edebiyat okumanın kişisel gelişiminize olan katkılarını nasıl değerlendirirsiniz?
Ya bunu edebiyat okuyanın değil de şöyle bir şey söyleyebilirim ben. Üniversite okumanın kişisel gelişimimize katkıları nedir, nelerdir? Çünkü ben Malatya Üniversitesi'ne gittim. Daha sonrasında bir Kocaeli maceram oldu. Sakarya Üniversitesi, Yüksek Lisans Denizli. Hepsinde farklı bir deneyim, hepsinde farklı bir kişisel gelişim alanı oluşturduğunu düşünüyorum. Bu noktada bence öğrencilere tavsiyelerimden bir tanesi de olacak. Bir üniversite okumak aslında bir dünya tanımak. Bu dünyanın içerisinde çok farklı öğrenciler, çok farklı yerlerden gelen öğrenciler, çok farklı dünyalardan gelen öğretmenler. Üniversite başlı başına farklı bir dünya. Bu dünyayı tanımak çok farklı bence. Yani benim kişisel gelişimime en fazla katkı sunan şey bence üniversite okumak oldu.
Anladım hocam. Peki hocam ben diğer soruya devam edeyim o zaman. Neden öğretmen, öğretmen olmayı tercih ettiniz? Öğretmen olmasaydınız ne olmak isterdiniz?
Evet, e, öğretmen olmasam muhtemelen baba mesleğim pazarcı olacaktım. Ben pazarcılığı da bu arada gerçekten çok seviyorum. Çok eğlenceli bir meslek. Şimdi stres kalmıyor özellikle bağırıp müşteri çağırdığınızda. E, öğretmenlikten daha eğlenceli olabilir diye düşünüyorum bazen. E, neden öğretmen olduğum kısmında ise e, Sakarya Edebiyatı bitirdikten sonra e, bir gün pazara bizim kendi dönemimde lisede müdür yardımcım olan Erdoğan Hoca başka bir okulda okul müdürü olarak çalışmaya başladı. Ve okul bitti mi Mehmetciğim diye bir soru sordu bana. Ben de evet bitti e, abi diyordum tabii ki Erdoğan abi. Bitti dedim. Pazartesi okula gel dedim. Pazartesi okula geldiğince ben de hani mezun öğrencilerle buluşma gibi bir şey yapacak falan pazardan tezgahı dizdim. Öğlen de onun yanına gittim. İşte bir toplantı var, öğretmenlerle yapılan bir toplantı. Toplantıdan sonra işte bir görüşelim. Toplantı bitti, biz dışarıya çıktık. Elinde bir kitap var, beraber koridorda yürüyoruz ve bir sınıfın içerisine girdik. on iki C sınıfı. Mehmetciğim sen burada birazcık oyalan dedi, ben seni birazdan çağıracağım dedi. O an anladım ki beni ücretli öğretmen olarak orada bir denemek istemiş. on iki C sınıfına girdim. Şu an oradaki öğrencilerin neredeyse tamamı aklımda. Yani oturma düzenlerine kadar sayarım. Gerçekten benim hayatımda çok önemli bir yere sahip olan bir sınıftır. Yani oradaki işte Saadet olsun, Merve Özbey olsun, birçok öğrencim vardı. Samet olsun, gerçekten müthiş bir sınıftı. O sınıfla beraber ben sınıfta olmalıyım, ben öğretmen olmalıyım dedim. Ve ondan sonra öğretmenlik macerası başladı. Belki Erdoğan hocam çağırmasaydı, belki on iki C sınıfına denk gelmeseydim, belki o öğrencilerle tanışmasaydım, gerçekten şu an çarşamba pazarında denk gelebileceğimiz, ben pazarcı, sen bir müşteri olarak denk gelebileceğimiz bir hayatımda olabilirdi. Hem bu vesileyle Erdoğan hocama hem de on iki C sınıfındaki bütün öğrencilerime çok teşekkür ediyorum sizin vasıtanızla.
Çok da güzel olmuş hocam. Peki, öğretmenlik yaşamınızda başınızdan geçen unutamadığınız bir anıyı bizimle paylaşın.
Evet, başımdan geçeme, geçip de unutmadığım bir an var gerçekten. Bu da yine Akyazı'da Sağlık Meslek Lisesi'nde, yani daha doğrusu İşmon Sağlık Meslek Lisesi'nde gerçekleşen bir olay. Bizim özel eğitim alt sınıfımız vardı orada. Özel eğitimimiz alt sınıfımızda orta ağır öğrencilerimiz var. Orta ağır öğrencilerimizle biz çeşitli etkinlikler yapıyorduk. Bu öğrencilerden bir tanesi Ömer. Ömer kamyonları çok seviyordu. Kamyon fotoğrafları, kamyon çizmek onun için gerçekten çok ciddi bir ayrıcalık ve bundan çok keyif alıyordu. Böyle bir şey olunca ben acaba ona gerçek bir kamyon getirsek, kamyona bindirsek nasıl olur diye düşünüp ona bir kamyon getirmiştik. Daha sonrasında onu çeken öğretmen arkadaş kendi sosyal medyasında paylaşıp Türkiye gündemine kadar çıkacak bir video olmuştu. E, orada Ömer'in sevinci e, hiç unutamayacağım bir sevinç benim. Ara ara gerçekten e, duygulanırım hatırladığımda ve işin tuhafı o videoyu baştan sona hiç izleyemedim.
Evet hocam.
Gerçekten e, ara ara bu benim hep aklıma gelir. Yani benim öğretmenliğimde en unutamadığım an e, Ömer'le Ömer'in yaşadığı o sevinçti. Çünkü onların bir şeyleri öğrenme isteği çok başka. O öğrenme isteğini ondan sonrasındaki hiçbir öğrencide de neredeyse görmedim diyebilirim. Çünkü çok basit bir şey öğrendiklerinde bile muazzam tepkiler veriyorlar. Bu noktada Ömer'in de kulaklarını çınlatmış olalım.
Peki hocam. Ee, yine öğretmenlik yaşamınız boyunca karşılaştığınız en sıra dışı disiplin suçunu.
Evet. <laughs> Bunu da yine İşmont'tan bir örnek verebilirim. İdareciyken orada yine özel eğitim sınıfımızda bir öğrencimiz Ömer Faruk. Ömer'i bir gün nasıl olur diye aldım, Cuma'ya götürdüm. Cuma günü beraber Cuma ettik. Cuma namazını kıldık ve ondan sonrasında okula geldik. Ve okula geldikten sonra işte üç dört gün geçti. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi veya salı günü. Öğretmenleri geldi. Hocam Ömer okulda değil dedi. Nasıl falan derken ara tara sağda solda bulamadık. Korktuk tabii ki. Heyecan da yaptık. Bir öğrenci yok ortada sonuç itibariyle. O an aklıma şey geldi. Bir beş on dakika önce ezan okunduğunu hatırladım. Acaba mı dedim. Ben tabii koşmaya başladım. Ömer okuldan kaçmış. Bir baktım cami yolunda. Ömerciğim nereye? Ben namaza gidiyorum deyip bir işaret yapmıştı. Ee, bizim birçok disiplin problemi karşılaştık belki ama benim aklımda kalan bu en güzeli. Kötü olayların da bir şekilde en güzelini aklımızda tutmak bizim için çok güzel.
Hmm.
Ömer'in böyle bir okulda kaçma girişimi olmuştu.
<laughs> Namaza gidiyor.
Evet, namaza gidiyor çünkü onu ben bir kere götürdüm. O artık her ezan sesiyle oraya gitmesi gerektiğini düşünmüş.
Hmm.
Normalde olması gerektiği gibi. Ve kendi başına gitmişti. Çok tuhaftı da benim için.
Peki. Lise yıllarında nasıl bir öğrenciydiniz? Bence <laughs> merak ediliyordur yani.
<laughs> Aslında bunu da benim öğretmenlerime sormak lazım. Bazen sizinle ilgili bana sorular sorulduğunda bazı şeyler söylüyorum. Bu sorunun muhatabı direkt benim kendi öğretmenlerim olabilir. Ama onların söyleyeceği şeyleri söyleyebilirim. Yaramazdım ama hiç saygısız olmadım. Ee, kavgacıydım ama hiç haksızlığa ya da e, haksızlığa uğratmadım. Yani e, genel anlamda dersi derste dinleyen, ders esnasında çok fazla farklı şeyler düşünmeyen. Çünkü dersten sonra pazara gideceğim, babamın yanında çalışmaya gideceğim. Bu noktada çok fazla e, akşamleyin ders çalışmaya vaktim olmadığı için yaramazlığı, teneffüs ve öğle aralarında e, dersi de dersi dinlemeye çalışan bir öğrenciydim diyebilirim mesela.
Hocam peki akademik olarak nasıldınız?
Akademik olarak tuhaf, yani lisede gösterdiğim yaramazlığı üniversitede göstermedim. Üniversitede daha iyi bir öğrenci olduğumu düşünüyorum. Öğretmenlerim de keza öyle düşünüyor. Çünkü birçok öğretmenim de aslında okullarımda ziyarete gelmişti. Eğer e, nasip olursa bu önümüzdeki dönem itibariyle Sakarya Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden de e, özellikle ismini de söyleyeyim, Paki Hocam'ı mutlaka buraya davet etmeyi istiyoruz. Paki Hocam da bizi kırmayacak ve gelecektir. E, hem ona da sorarsınız e, akademik anlamda da nasıl bir öğrenciydi diye.
Hocam.
Ee, üniversitede gerçekten iyi bir ortalamayla, yüksek lisansta iyi bir ortalamayla bitirdim. E, bazen ben de şaşırıyordum buna. Çünkü gerçekten çok fazla ders çalışmıyordum ama e, bu noktada dersi derste dinlemenin faydasını her zaman gördüm. Öyle söyleyeyim.
İmkanınız olsa okulda neyi değiştirmek isterdiniz?
İmkanım olsa okulda neyi değiştirmek isterdim? Aslında şöyle, ben okulumuzu çok seviyorum. Ee, yani binaların, çatıların bizim hayatımıza çok fazla etkisinin olduğunu düşünmüyorum. Dört duvar her yerde dört duvar. Ee, bu noktada için içindeki insanlar, öğretmenler, öğrenciler, hizmetli personellerimiz, bunlar güzelleştiriyor. Bu noktada bizim okulumuz gerçekten bence çok güzel. Ha tabii ki işte e, fiziki şartlarımız itibariyle birazcık daha iyi olsaydı okulumuz, konferans salonumuz olsaydı mesela gerçekten çok güzel şeyler yapabilirdik diye düşünüyorum. Bir spor salonumuz olsa, sizlere daha iyi hizmet eden bir kantinimiz olsa e, çok güzel şeyler olabilirdi diye düşünüyorum. E, Bu noktada yine düşünürken öğrencilerimi düşünüyorum, bunu fark ettim.
<laughs> Evet hocam. Ee, günümüz gençliğiyle ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Ara ara karamsarlığa katılıyorum, yani bir kapılıyorum, e, katılıyorum değil de e, kapılıyorum. Sonra bir şey oluyor. Atıyorum bir Esra çıkıyor, bir Neva çıkıyor, bir Azra çıkıyor. Ve her şey değişiyor. Tekrar içim umutla doluyor. Bazen böyle bir koyu karanlık oluyor. Ama sonrasında da gerçekten inanılmaz bir, inanılmaz bir aydınlık doğuyor. Bu noktada e, umutluyum. E, umutlu olmak istiyorum. E, tabii ki kötüler her zaman olacak. İyiler daha da kıymet bilsin. İyiler daha da değerli olsun diye. İyiler korkmayacak, iyiler çok çalışacak ve gerçekten daha iyi bir dünya yaratacaklar. E, günümüz gençliğinden bu noktada umutluyum.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Ee, öğrencilere tek bir tavsiye verecek olsaydınız böyle.
Ya tek bir tavsiye olayı birazcık zor. Yani tek bir atışla bütün dünyalarını değiştiremem. E, lakin benim kendi hayatımda çok önemli bir şey var. Yani ben bunu gençlerin gözlerine bakarak söylemek istiyorum. Ben e, şükür ve merhamet. Yani bu ikisi olan bir kişinin, bir insanın, bir öğrencinin, bir babanın, bir annenin, bir işçinin, bir emekçinin, bir doktorun ya da bir profesörün hiç fark etmez. E, çok iyi bir hayat süreceğini düşünüyorum. Şükür ve merhamet benim hayatımda çok önemli. İnşallah onların da hayatında çok önemli olur diyelim.
Mezun öğrencilerle görüşüyor musunuz? Bir mezunumuz vefa yalnızca bir semt adı mı diyerek semker bir mesaj göndermiş. Mezunlara vermek istediğiniz bir mesaj olur mu?
Aslında şöyle, ben bu konuda gerçekten çok şanslıyım. Birçok okul değiştirdim, birçok okulda çalıştım. Burası benim onuncu okulum. Neredeyse Sakarya'daki birçok ilçede de çalıştım. Çoğu mezun öğrencimle hala görüşürüm. Bununla ilgili de bir örnek anlatayım aslında. Ee, geçen Öğretmenler Günü'nde bir kargo geldi. Kargon, kargonun içini açıyorum. Gerçekten böyle çok e, güzel, e, değişik değişik e, ufak tefek hediyeler var. E, ama kimden geldiğini bilmiyorum tabii ki. Bir isimlik çıktı. Sadece Pınar. Pınar kim onu da bilmiyorum. Tabii orada bir telefon geldi. iki bin sekiz yılında mezun ettiğimiz ya da iki bin on yılında, onu yanlış hatırlıyor olabilirim. Pınar diye bir öğrencim unutmamış. Tam hemen hemen yirmi sene sonrasında da bir hediye paketi yapıp göndermiş. O hediyelerin içerisindeki çıkan en, en anlamlı şey içinde yazan nottu. Çünkü unutmadığına dair bir sürü kelime sığdırmış oraya. Mesela ona da çok duygulanmıştım. Bu noktada okulumuzun mezunlarıyla da çok sık görüşüyoruz aslında. Onlardan bazıları bu noktada bu okula hala emek veriyor. Özellikle onların da ismini alıcı, anacağım. Erhan, Gürhan, Ömer, Kadir geçen dönem yine geldi mesela.
Hmm.
Kadir her dönem bizim yanımızda. Okulumuza da çok fazla katkılarını sundular. Bu noktada mezun öğrencilerimiz, okul benim değil, okul onların. Çünkü onlar bu okulun mezunu olacaklar ve bunu asla değiştiremeyecekler. Ne zaman isterlerse okula gelebiliyorlar. Ve bu noktada da bir problemimiz yok. Mezun buluşmaları istiyorlarsa mezun buluşmaları yapabiliriz. E, bu çok da güzel olur bence.
Hocam isterler hocam.
Şöyle okulumuzda e, geleneksel bir mezun buluşması yapsak ve bunu da gelenekselleştirsek pilav günü eşliğinde çok da güzel bir etkinlik olabilir. O zaman şöyle söyleyelim. Mezunlar bu videoya çok yorum yaparlarsa onlar için de bir etkinlik yaparız. Bundan da kaçmayız. Çünkü onlarla beraber olmak bizi çok mutlu ediyor.
Hocam. E, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak çok uzun mu sürer, kısa mı sürer diye bir konuşmamız olmuştu. Bence gayet güzel oldu.
Hmm.
Esra'yla beraber, seninle beraber bu videoyu çekmek de benim için çok güzel oldu. Buradan öğrencilerimize ulaşmak, bizi takip eden arkadaşlarımıza ulaşmak bizi çok mutlu etti. Ben okul müdürü olarak, yani normal bir katılımcı edasında zaten sorulara cevap verdim ama okul müdürü olarak bu etkinlikte senin rol alman beni gerçekten çok mutlu ediyor. Öznur Hocam'ın çok ciddi emek sarf etmesi, Muhammed Hocam'ın çok ciddi emek sarf etmesi, katılımcı öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin emek sarf etmesi bizim için çok değerliydi.
Hmm.
Çünkü okulumuza artı değer kazandırıyor bu tür şeyler. Bir okul adına ben çok mutluyum. Özellikle okulumuzun Bir şehit ismi taşıması beni çok daha gururlu kılıyor bu noktada iyi şeyler olduğu zaman. Çünkü iyi şeyler olduğunda şehidimizin de bizi gördüğünü, bizi izlediğini ve bu konuda ruhunun şad olduğunu, şen olduğunu e, düşünüyorum. Bu da beni ayrıyetten mutlu kılıyor tabii ki.
Hocam çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim Esra. Çok güzel bir çekim oldu benim için. İlkti, çok keyifliydi. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. E, izlediğiniz için de sizlere çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.